Yalnızca içine girenler, onun insanların hayatlarını sonuna kadar değiştiren gücünü fark edebilir. Öte yandan tek bir sözle bitebilecek kadar zayıf, tek bir noktası olan sonsuz laneti kimse bozamaz. Unutmayın ki kötülüğün dahi en derininde, halk arası deyişle çekirdeğinde iyiliğin ufak bir kırıntısı vardır. İşte bunu fark eden kişiler kahraman olabilir. Ama inanın ki gerçekten bu ilgiyi hak edenler, hayatlarını feda edip isimlerinin hiç duyulmayacağını bilerek iyiliği gün yüzüne çıkaranlardır. Geriye kalan tek şeyi yapanlar, yani onu gündeme getirenler bu oyunda arayıcıyı oynar. Korku hikayelerinde genellikle bu senaryo vardır ve en korku dolu anlar köşklerde ya da otellerde yaşanır. Tabii ki bunların hepsi senaryo gereğidir. Lanetin bozulup bozulmayacağı sadece dört küçük atan kalbin kaderidir. Ya onların kaderi bozulacaktır ya da tüm dünyaya tehlike yayılacaktır. Tamamen okuyucularımın farklı bir alana yöneleceği tek şey Dehşet Otelim'de yaşanacak.